Arkadaşlar merhabalar. Tarih sorularına bir bakalım isterseniz. Birinci sorudan başlayalım. Birinci soru Mısır Krallığı ile alakalı bir soru sorulmuş. Kendine özgü bir medeniyet oluşturan Mısır Krallığı'nın ilk dönemleriyle alakalı bilgiler veriyor. Tanrı'nın yeryüzündeki temsilci olarak kabul edildiğinden, daha sonra ise toprakların, malların ve insanların sahibi olarak görüldüğünden, özellikle burada bir kelime var ki Tanrı Kral olarak kabul edildiğinden bahsetmiş. Şimdi bu bilgilere bakarak Mısır Krallığı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diyor. Baktığımızda özel mülkiyetten bahsetmemiş. Monarşik yönetim anlayışın feodal beyler arasındaki, zaten Mısır'da hiç feodaliteden bahsetmemiş. Çevre kültürleriyle etkileşim içindedir. Bundan da bahsetmemiş. Halk arasında farklı inançlar vardır. Dinden bahsetmiş ama farklı inançların olduğundan bahsetmemiş. Krallar yönetimdeki meşruluğunu dinden almışlardır. Yani yasallığını, yönetimdeki yasallığını dinden almışlardır. Evet, burada da zaten bundan bahsediyor. Tanrı kral olarak da ifade ettiği için doğru cevabımız B şıkkı. Evet arkadaşlar, ikinci soruya gelelim. 1929 Dünya Ekonomik Krizi'nden bahsediyor. Burada birinci 5 yıllık kalkınma sanayi planından bahsediyor. Uygulamaya başlayan Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin başta Sümerbank olmak üzere birçok yeni sanayi tesisinin kurulmasını sağladığından bahsediyor. Biz bu konuyu henüz işlemedik ama işlediğimiz zaman şundan bahsedeceğiz. Bu Atatürk ilkelerinin birer anahtar, bir ya da birkaç tane anahtar kelimesi var. Bunlardan size bahsedecektim. Burada da ağırlıklı olarak ekonomi ve bankalar üzerinde durduğu için bizim anahtar kelimesi ekonomi ya da bununla bağlantılı olan şeyler hangisidir diye baktığımızda cevabımız devletçilik olacak. Çünkü devletçiliğin anahtar kelimelerine ilerleyen dönemlerde gördüğümüzde zaten ekonomiyle bağlantılı olan her şeyin devletçilik ilkesine girdiğini söyleyeceğiz. Doğru cevap Denizli. Arkadaşlar üçüncü soruya gelelim. Doğu ile Batı dünyası arasındaki ilişkileri artıran Haçlı Seferleri Akdeniz kıyısındaki limanların önemini artırmıştır diyor. Biz Haçlı Seferlerinden bahsetmiştik. Özellikle 8 tane Haçlı Seferi olduğundan bunların 4 tanesinin Osmanlı öncesi, 4 tanesinin de Osmanlı dönemi olduğundan bahsetmiştik. Bu durumun nedeni olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Şimdi Akdeniz kıyılarındaki limanların öneminin arttığını biz hangi şıklarda bakalım göreceğiz. A şıkkı bazı Haçlı seferlerinin deniz yoluyla yapılması ki evet, özellikle 2. Haçlı Seferinden ve 3. Haçlı Seferinden sonraki seferler deniz yolu kullanılmış. B. Haçlı seferlerine Bizans'ın öncülük etmesi. Yukarıda verilenlere göre Bizans'ın mı öncülük etti ya da başka bir devletin mi, bu belirtilmemiş. C. İstanbul'da Latin Krallığı'nın kurulması. Yukarıda bundan da bahsetmiyor. Bunu da eledik. D şıkkı Selçukluların başkentinin İznik'ten Konya'ya taşınması ki Selçuklulardan hiç bahsetmemiş burada.
E şıkkı Kudüs'ün bir süre Haçlıların eline geçmesi. Bundan da bahsetmemiş. Yukarıda bahsettiği Akdeniz kıyısındaki limanlar olduğu için biz de baktığımızda şıklardan bazı Haçlı seferlerinin deniz yoluyla yapılması doğru cevap olarak gözümüze çarpıyor. Üçüncü sorunun doğru cevabı A şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar dördüncü soruya gelelim. Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında başlayan işgaller ve katliamları protesto etmek için on binlerce İstanbullu'nun katıldığı bazı mitinglerden bahsetmiş sorumuzda. Konuşmalar, gazetecilik aracılığıyla bütün yurda yayıldığından bahsediyor. Bu durumun aşağıdakilerin hangisi üzerinde etkili olduğunu savunulabilir. Şimdi baktığımızda basın yayın özgürlüğünün sağlanması. Şimdi yukarıda basın yayın özgürlüğüyle alakalı değil, işgaller sonrasında yapılan mitinglerden bahsetmiş. İşgallere karşı kişisel tepkilerin kitlesel tepkiye dönüşmesi. Evet, bu dönemde kişilerin liderlik yaptığı bazı mitingler yapmıştık ki biz bunlara Halide Edip örnek vermiştik. Meşhur İstanbul'daki yaptığı bir miting vardı. Dolayısıyla kişisel tepkiler kitlesel tepkilere mi dönüşmüş? Evet, bireysel olarak başlatılan tepkiler kitlesel tepkilere dönüşmüştür. Kamuoyu kavramının önem kazanması. Evet, kamuoyu dediğimiz olay halkın büyük çoğunluğunun dikkatini çeken ve o konu hakkında konuşulan her tür olaylara biz kamuoyu diyorduk ki burada da zaten Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası işgallerin protesto edilmesi o dönemin kamuoyunu oluşturduğu için 2 ve 3'ü alırız. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkıdır. 1'i alamayız çünkü burada basın yayın özgürlüğüyle alakalı bilgi vermemiş. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Arkadaşlar 5. soruya gelelim. Avrupa'da Osmanlı'nın aldığı yenilgiler ve toprak kayıpları sonucunda orada yaşayan Türklerin Osmanlı topraklarına doğru göç etmeleri Osmanlı Devleti'nin demografik yapısının değişimine neden olmuştur. Öncelikle demografinin nüfusla alakalı olduğunu ben daha önceki dersimde söylemiştim. Osmanlı Devleti'ndeki bu gelişmelerin hangileri üzerinde etkili olduğu savunulabilir? Bir, Anadolu'daki Türk nüfusu artmıştır. Artmış mıdır? Balkanlardaki Türkler Anadolu'ya göç etmeye başlayınca Anadolu'daki Türk nüfusu artmıştır. O zaman bunu alabiliriz. 2. Ülkedeki Müslüman oranının artması. Evet, Balkanlardan gelen Türklerin zaten Müslüman olduğunu da kabul edersek bu şıkkı da alırız. 3. Nüfusun ülke geneline düzenli olarak dağılması. Bununla alakalı bir bilgi vermemiş ki zaten ülke genelinde de nüfusun düzenli olarak dağılmasını yukarıdaki paragraftan çıkaramayız. Dolayısıyla 3. şıkkı eliyoruz. Doğru cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkıdır arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yukarıdaki haritada numaralandırılarak gösterilen okyanus akıntılarıyla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. A şıkkında 1 ve 2 numaralı akıntılar etkili olduğu kıyılarda sıcaklığı artırır demiş. 30 derece enleminden başlamış bu akıntılar. Ekvator kökenli olduğu için sıcaklığı artırır, doğrudur. B şıkkında 4 numaralı akıntı sıcaklığı azaltır diye söylemiş. 4 numaralı okyanus akıntısı da kutup kökenli olduğu için bu da doğrudur. C şıkkında ise 2 ve 3 numaralı akıntıların oluşumunda alize rüzgarlarının etkisi fazladır diye sormuş. 2 ve 3 numaralı okyanus akıntılarının 30 derece enlemlerinden başlayıp 60 derece enlemine doğru esen batı rüzgarlarının etkisiyle oluşmuştur. 1 numaralı da böyledir. 5 numarada böyledir. Dolayısıyla burada alize rüzgarlarının etkisiyle oluşmuştur. Yanlış cevabımız olacaktır. 7. soruda ise yukarıdaki örnekler aşağıdaki yargılardan hangisini kanıtlamak için kullanılabilir diye sormuş. Orman bölgesinden bozkır bölgesine geçerken bozkır ve orman karışımından oluşan ağaçlı bozkır bölgelerinin bulunması diye bir ifade kullanmış. Burada bir geçiş bölgesi özelliğinin olduğunu söylemek istemiş. Karadeniz iklim bölgesinden karasal iklim bölgesine geçerken her iki iklimin özelliklerinin görüldüğü geçiş bölgelerinin bulunması demiş ki bu da aynı şekilde yukarıdakiyle benzerdir. Geniş ve iğne yapraklı ağaçlardan oluşan orman bölgelerinin arasında her iki türden ağaçların oluşturduğu karma orman bölgelerinin bulunması diye ifade etmiş. Bu yukarıdaki ifade A şıkkında doğal özelliklere göre oluşturulan bölgelerin sınırları kesin hatlarla birbirinden ayrılmaz diye verilmiştir. Doğrudur. Yukarıdaki tamamen doğal faktörlerdir. Hiçbir şekilde beşeri bir faktör değildir ve hepsinde kademeli bir geçiş vardır. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacaktır. 8. soruda çalışan nüfusun ekonomik faaliyet kollarına bakılarak dağılışı gösterilmiştir. Grafiklerdeki bilgilere göre ülkelerin gelişmişlik durumları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye sormuş. Birincil faaliyet turuncu, ikincil faaliyet yeşil, üçüncül faaliyet ise mavi renkle gösterilmiş. Gelişmişlik göstergesi olarak ise üçüncül faaliyet ne kadar yüksek orana sahipse gelişmişlik düzeyi o kadar yüksektir diye bilinmektedir. Buna göre soruya baktığımızda 1, 3, 2 diye sıralarsak gelişmişten az gelişmişe doğru sıralamış oluruz. Bu da B şıkkında verilmiştir.
9. soruya baktığımızda yukarıdaki verilen dağların oluşumunda aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir diye sormuş. Dağlar kıvrılma, kırılma veya volkanik şekillerle meydana gelmektedir. Ege bölgesindeki Aydın Dağları, Bozdağlar, Kaz Dağları ve Menteşe Dağları'nı burada vermiş sorumuzda. Türkiye'deki Ege bölgesindeki bu dağlar kırılma sonucunda meydana gelmiştir. Kırılmayla alakalı şıkkımız ise D şıkkında belirtilmiş, sert yapılı tortul tabakaların kırılıp yükselmesi doğru cevap olacaktır. Geldik 10. soruya. Buna göre haritada numaralandırılarak gösterilen alanların hangilerinde Ocak ve Şubat aylarında orman yangını riski daha fazladır diye sormuş. Öncelikle burada bakmamız gereken nokta Ocak ve Şubat aylarında yaz mevsimi yaşanan yerleri bulmamızı istiyor bizden. Bunlar doğal olarak güney yarımkürede olması gerekiyor. Bu zaten bize sorunun cevabını verdi. Diğer bölgelere baktığımızda bir numaralı bölge ılıman okyanus ikliminin görüldüğü bir yerdir. Evet, orman vardır. 3 numaralı bölge ekvatoral yağmur ormanlarının bulunduğu bölgedir. Evet, güney yarımkürede olarak gösterilmiştir. Fakat bu bölge sürekli yağışlı olduğu için burada orman yangını riski çok düşüktür. 2 numaralı bölgeye baktığımızda Akdeniz iklimidir. Evet, Akdeniz iklimi yaz kuraklığından dolayı orman yangınlarının çok görüldüğü yerdir. Fakat 2 numara yaz ayları Haziran, Temmuz, Ağustos olarak gerçekleştiği için burada soruyla bağdaşmamaktadır. Fakat 4 ve 5 numaralı yerler Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerdir ve yaz ayları Ocak, Şubat aylarına denk gelir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur.
Merhaba arkadaşlar. İlk sorumuzdan başlayalım. Bu parçada felsefenin ortaya çıkmasını sağlayan mitolojiden kopuş, sorgulama, kültürel etkileşim etkenlerinden hangileri vurgulanmaktadır? Öncelikle parçamızdaki ilk cümleye bakacağız. Bazı felsefe tarihçileri felsefenin doğu düşüncesi ve biliminden etkilenmiş olduğunu savunmaktadır. Yani bu durumda biz Yunan felsefesini ele alabiliriz. Tabii Thales ve Pisagor'dan bahsettiğimiz için ilk çağ zamanlarını biraz daha yüzümüzü çevirmeliyiz. Tabii özellikle Thales ve diğer doğa filozofları arkadaşlar yola çıkarken daha çok mitolojiden etkilenerek felsefelerini ortaya koymaya başlamışlardır. Bu durumda biz Thales'i ve Pisagor'u parçada alıyorsak mitolojiden kopuş söz konusu olamaz. Yani bir numaralı öncülü eledik. İki numaralı öncülümüz sorgulama. Şimdi parçaya baktığımızda Filozofların başka kültürlerden, başka felsefe filozoflardan ve onların yöntemlerinden ve bilimsel çalışmalarından etkilendiğini ve onların yöntemlerine göre kendi yöntemlerini aslında oluşturduklarını veya bilimsel çalışmalarını ortaya koyduklarını söylüyor. Bu durumda sorgulamadan ziyade birbirlerinden etkilendiklerini ortaya koymuş aslında parçada. O yüzden 2 numaralı öncülü de eledik. Tabii ki cevabımız kültürel etkileşim olacak ki zaten cümlelerde işte Platon'un bir Yunanlı ve Mısırlıyı karşılaştırdığını, Thales ve Pisagor'un aritmetiği Mısır'dan öğrenmiş olduğunu, Demokritos'un ansiklopedik bilgilerini Doğu seyahatleri sonucu elde etmiş olduğunu aslında ortaya koymuş arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki cevabımız yalnız 3. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuza geçtik. Bu parçadaki düşünceler aşağıdaki görüşlerden hangisine yakındır? Parçada Demokritos'tan bahsediyor. Felsefeye giriş kısmına baktığımızda ilk çağ felsefesindeki filozoflarımızın evrenin arke problemiyle ilgilendiğini, yani evrenin ana maddesini sorguladığını söylemiştik. Bunlardan biri de Demokritos. Demokritos arkadaşlar evrendeki her şeyin, varoluşun, yok oluşun tamamen madde, tamamen atomların, büyük atomlar ve küçük atomların çarpışmasıyla meydana geldiğini savunur. Yani evrendeki her şeyi, varoluşu, yok oluşu tamamen maddeye indirger, atoma indirger arkadaşlar. Bu yüzden biz ona aynı zamanda materyalist deriz, yani maddeci deriz. Cevabımız Adana olacak. Çünkü varlığın madde yani atom olduğunu öne süren materyalist bir görüşe sahiptir Demokritos arkadaşlar. Cevabımız Adana. Bir diğer sorumuza geçtik arkadaşlar. Epiktetos'un bu yaklaşımının temelinde aşağıdaki görüşlerden hangisi vardır? Öncelikle ahlak felsefesinin özgürlük nedir problemini sorgulamamız gerekiyor. Determinizm, indeterminizm ve otodeterminizm olmak üzere 3 şekilde yanıt buluyoruz özgürlük nedir problemine. Biz determinizmden bahsedeceğiz. Determinizmi iki kısmında inceliyoruz. Determinizm ve fatalizm olarak. Fatalizm kadercilik demektir arkadaşlar. Aralarındaki tek fark şu. Determinizm özgürlüğün olmadığını ama eylemlerimizin tamamen herhangi bir nedene bağlı olarak gerçekleştiğini savunur. Yani eylemlerimizi belirleyen bir neden vardır ama bu herhangi bir neden olabilir. Fatalizm ise dediğim gibi kaderciliktir. Evet, özgürlüğümüz yoktur, özgürlüğün olmadığını savunur. Fakat insan eylemlerini belirleyen şey kaderdir diyor. Yani biz kaderimize göre eylemlerimizi gerçekleştiririz. Stoacı Epiktetos da fatalist bir filozoftur arkadaşlar. Yani O da diyor ki bizim kaderimizde ölüm vardır. Bu yüzden eylemlerimiz tamamen bu ölüm durumuna göre gerçekleşmek zorundadır. Yani bizim eylemlerimiz önceden belirlenmiştir ve biz o eyleme göre hayatımızı sürdürürüz diyor Epiktetos. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Bir diğer sorumuzdayız. Bu parçada anlatılanlar 18-19. Yüzyıl felsefesinin bilginin kaynağı, birey-devlet ilişkisi, ahlakın ilkesi problemlerinden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Öncelikle arkadaşlar parçanın bütününe baktığımızda hiçbir cümlede bilginin kaynağı veya ahlak ilkesiyle alakalı konu anlatımı yoktur. Bu yüzden birinci ve üçüncü öncülü zaten direkt elemiş oluyoruz. Parçada bireysel özgürlüklerin devlet politikaları içerisindeki toplumun kamusal alandaki tamamen yerinden bahsediyor. Yani günümüzdeki birey-devlet ilişkisini inceleyen bir paragraftan bahsediyoruz burada. Bu yüzden 2 numaralı öncülü alırız. Yani cevabımız yalnız 2, B şıkkı olacak. Sorumuza geçtik arkadaşlar. Buna göre Kant'ın ödeve uygun davranışlar ile ödevden doğan davranışlar ayrımındaki farklılık aşağıdakilerden hangisinden kaynaklanmaktadır? Öncelikle Kant'ın ödev ahlakından bahsedelim. Kant'ın ödev ahlakında bir eylem eğer önceden muhtemel sonucu düşünülerek gerçekleştiriliyorsa o eylem ödev ahlakına uygun bir eylem değildir arkadaşlar. Ama bir eylem önceden sonucu düşünülmeden tamamen kendi vicdanına, insanın kendi vicdanına dayalı olarak ortaya çıkıyorsa bu eylem ödev ahlakına uygun bir eylemdir. Yani Kant'ın ödev ahlakında bizim için o eylemi ahlaki kılacak şey tamamen insan vicdanıdır. Bu yüzden arkadaşlar örneğe de baktığımızda iki bakkal örneğimiz var. Birinci bakkal eylemi gerçekleştirirken muhtemel sonucunu önceden düşünerek ona göre gerçekleştiriyor. Ama ikinci bakkal tamamen kendi vicdanına dayalı bir şekilde eylemin sonucunu düşünmeden tamamen kendi niyetiyle ve vicdanıyla yola çıkarak o eylemi gerçekleştiriyor. Bu yüzden biz Kant'ın ödev ahlakında öncelikle eylemi gerçekleştirirken ne arayacağız? Vicdan arayacağız. Yani niyet arayacağız. Bu yüzden cevabımız D şıkkı arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Din kültürü ve ahlak bilgisi sorusu olan 16. soruda Yunus Emre'nin dervişlik olsaydı taç ile hırka, biz dahi alırdık 30'a 40'a ifadelerinin tam karşılığını istemiş bizlerden.
Dervişlik maddi bir mertebe değildir, manevi bir mertebedir tasavvuf erbabı için. Dolayısıyla eğer diyor maddi bir karşılığı olsaydı, taç ve hırka gibi maddi unsurlar olsaydı kolaylıkla ulaşılabilirliğinden bahsetmiştir. E şıkkına baktığımızda tasavvuf erbabı olmanın maddi bir karşılığı olsaydı bu yolu herkes kolayca seçerdi ifadesi işte bu dizelerin tam karşılığıdır. Cevabımız da dolayısıyla E olacaktır. Bazı kitaplar ve onları derleyen kişilerin isimleri verilen 17. soruda bu kitapların, derlenen bu eserlerin hangi ilim dalıyla ilgili olduğu sorulmuştur. Öncelikle şıklardaki ilim dallarının manalarını verelim. Kelam, İslam'ın inanç ve esaslarını kesin delillere dayanarak itirazları ortadan kaldırmaya çalışan ilim dalıdır. Hadis ilmi, Hz. Peygamber'in söz, fiil ve davranışlarını aktaran ilim dalıdır. Akaid, İslam dininde inanılması gereken esaslar bütününü konu eden ilim dalı iken, siyer yol anlamına gelir ve Hz. Peygamber'in hayat tarzı ve biyografisini içeren ilimdir. Yorumlamak ve açıklamak manasındaki tefsir ise Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin açıklanmasına dair ilim dalıdır. Yukarıdaki eserlere baktığımızda Cami-ü Sahih ki diğer ismiyle daha çok bilinen ismiyle Sahih-i Müslim veya Sahih-i Buhari diye de adlandırılan bir hadis kitabıdır. Muvatta ve Müsned de hadis kitabı olduğu için cevabımız B şıkkı olacaktır. 18. soruya bakalım. Zekat ve sadaka sosyal dayanışmayı sağlar. Bu ibadetler bencilliği törpüler ve kişiyi bencil olmaktan uzaklaştırır. İslam dini zekatı farz kılar, insanın karakterini başka insanlar için fedakarlık yapacak bir şekilde oluşturmayı hedefler demiştir. İkinci maddede hac ibadeti her insanın Allah Celle Celaluhu katında eşit olduğu fikrini aşılayarak insanın kibirlenmesini ve böbürlenmesini önler diye söylemiştir. Bu iki örnek aşağıdakilerden hangisini açıklamaya yöneliktir diye sormuş. Cevap anahtarınızda D olarak verilen bu ifadeler A şıkkında ibadetlerin insan davranışlarına olan etkisine birer örnektir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacaktır. 19. soruda bazı tanımlar verilmiş. Bu tanımlara karşılık gelmeyen kavramın hangisi olduğu sorulmuştur. Önce kavramları şöyle bir İnceleyelim. Darül Kurra kavramı Kur'an okuma yani tecvidi yöntemlerini öğreten medrese bölümüdür. Medrese, İslam ülkelerinde genelde İslam kurallarına uygun bilgilerin okutulduğu öğretim kurumudur. Rasathane, gözlemevi, Darül Hadis, hadis ilminin öğretildiği medresedir. Beytül Hikme ise Abbasilerin Bağdat'ta kurduğu kütüphane ve çeviri merkezinden oluşan bilim merkezidir. Yukarıda verilen tanımlara bakalım şimdi. Geçmişte yükseköğretim faaliyetlerinin yapıldığı yerlerdir. Bugünkü anlamda fakültelere karşılık gelen eğitim kurumudur. Bu medrese olur. B şıkkında verilmiştir. Kur'an-ı Kerim öğretilen ve hafız yetiştirilen mekteplerin kıraat eğitimi yapılan medrese veya bölümlerin genel adı ise Darül Kurra olacaktır. Hadis ilminin öğretildiği ve hadis ilimlerinde uzmanların yetiştirildiği yükseköğretim kurumu ise Darül Hadis olur. Son olarak İslam medeniyetinde yüksek seviyede ilmi araştırmalar ve tercüme faaliyetlerinin yapıldığı eğitim kurumu da Beytül Hikme olurken C şıkkı yani gözlemevi hiçbir tanımda verilmemiştir. Cevap C'dir. Son olarak 20. soruya bakalım. Aşağıda gösterilen ayin suya daldırmak, vücudun bir kısmını yıkamak veya su serpmek şeklinde yapılır. Diğer ayinlerin kabulünün temel şartıdır ve bu ayin her doğan çocuğun günahkar olarak dünyaya geldiğine dayanmaktadır. Bu şekilde davranılarak çocuğun günahlarından temizleneceğine inanılır. Bu inanç aşağıdaki dinlerden hangisine aittir diye sorulmuş. Bu inanç Hristiyanlık dinine ait bir inançtır.